Bu dersimizde referans sınıflara neden referans sınıf denmiş ondan bahsedeceğiz. Örneğin kişi şeklinde bir referans sınıfı oluşturuyorum. Class kişi diyorum. Fields meslek diyorum. Ondan sonra methods diyorum. Methods'ları sınıfta biliyorsunuz liste şeklinde yapıyorduk. Bu şekilde yapıyorum. Önce initialize metodunu override ediyorum. Function diyorum. Fields'ı pardon şöyle yapıyorum. Ad virgül meslek diyorum. Ad virgül. Bunları ayrıntılı olarak anlatmıştım bir önceki videolarımda. Oradan görebilirsiniz. Nokta self C Sharp ve Java bilenler için this yerine geçiyordu. Ad eşittir ad nokta self dolar meslek eşittir meslek. Ondan sonra gösterme fonksiyonu yazıyorum kendim. Function ya da şöyle diyorum. Return S P formatlı yazıyordu. Burada ad eşittir yüzde S meslek eşittir yüzde S diyorum. Yüzde Z string oluyor. Nokta self dolar ad diyorum. Nokta self dolar self dolar meslek diyorum. Gösteri de bu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar bir K kişisi oluşturuyorum. Kişi diyorum. Dolar new diyorum. İlker bilgisayar mühendisi. Ondan sonra Print K dolar göster diyorum. Bakalım şimdi şu ana kadar yaptıklarımızda görüldüğü gibi İlker meslek bilgisayar mühendisi dedi. Buraya kadar daha önceki videolarımızda öğrenmiştik. Şimdi şöyle bir fonksiyon tanımlıyorum. Değiştir adında bir fonksiyon tanımlıyorum. Bu kişi nesnesi alıyor. Yeni ad, yeni meslek diyorum. Burada kişi dolar ad eşittir yeni ad, kişi dolar meslek eşittir dolar şöyle yeni meslek. Bu şekilde gösterdik. Daha sonra önce K kişisi oluşturdum. Değiştir fonksiyonunu çağırdım. K, K'yı gönderdim. Oluşturduğum nesneyi gönderdim. Bil dedim. İş adamı dedim. Şimdi print K dolar göster dediğimde görüldüğü gibi ad, bil, meslek, iş adamı dedi. Yani değişken tanımlama videolarımda izle, izlediyseniz normalde şuraya bir sayı gelse ve fonksiyon içinde sayıyı değiştirsen fonksiyon dışındaki, dışında çağırdığında sayı değişmezdi. Fakat burada biz K adında bir nesne oluşturuyoruz kişi sınıfından. K nesnesindeki ad kısmına İlker Özer, İlker, meslek kısmına da bilgisayar mühendisini koyduk. Sonra değiştir dedik. K'yı referans olarak gönderdik. Bil ve iş adamı şeklinde değiştir dedik. Ve K göster dediğimizde e, bil ve iş adamının fonksiyon dışında da değiştiğini gördük. Bu e, Gereksiz kopyalamalardan e, bizi korur. Programın daha aktif çalışmasını sağlar. Bu yüzden bu da bir referans sınıflarının örneğidir. Evet, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Kod, yazdığım kodu bu dersin linkinde, açıklama kısmında linkinde görebilirsiniz. Dosyayı indirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.